Karımı almaya geldim. Ben bu kızın kocasıyım.
Sana emanet ediyorum.
Ölmemi istese bile o gözlerin ardını gördüm. Boğazına kadar kin de olsa bile kalbini gördüm.
Kaderimin Oyunun yeni bölümünde bakın neler olacak. Helin Asiye'den kurtulmak için Cemal'i polise şikayet eder. Asiye ise gerçekleri Cemal'e anlatacaktır. Helin çaresiz kalır ve Cemal Asiye'ye dönmek ister. O esnada ise Asiye'ye Mahir yardım edecek. Mahir Asiye'yi alıp götürecek. Cemal ise Asiye gerçekleri öğrendikten sonra Helin'den ayrılacak. Nergiz gerçekleri babasına söyleyecek. Nedret ise kızını bu defa çaresiz bırakacak. Sizler de YouTube kanalımıza abone olun.